Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle stüdyomu detaylı olarak inceleyeceğiz. Neleri nasıl yaptım, hangi ürünleri nereden aldım onları söyleyeceğim. Tek çalıştığım için düzenli olarak YouTube'a video atamıyorum. Cem de okuduğu için düzenli olarak video çekip editlemeye zamanımız olmuyor. Bunun için birazcık aksaklıklar oluyor. Yine de video atmaya çalışıyoruz zaman zaman. Bakalım inşallah YouTube'dan da güzel yerlere geliriz. Masayı internet sitesinden aldım. Duvara asılı masa diye yazarsanız zaten bulursunuz. Şimdi nereden aldığımı söylemeyeyim, reklam olmasın. İleride belki reklam oluruz oralardan. O şekilde tablolar, camcıya gittiğiniz zaman zaten camcıdan cam satılıyor, çerçeve satılıyor. Tabloları oradan aldım. Tabloların içindeki resimleri de Pinterest uygulaması var. Orada old school tablolar, new school tablolar yazdığınız zaman bu şekilde işte görseller çıkıyor. Kaliteli olanların hepsini aldım. Matbaaya gittim. Kaşe mi, kuşe mi ne o kağıttan çıkarttırdım. Ondan sonra içine koydum. Böyle güzel bir görüntü aldı. Yakın çek istersen. Sedyeyi dövme uygulama sedyesi veyahut da dövme uygulama sandalyesi yazdığınız zaman internet sitesinden bulursunuz. İletişim kurun, güvenilir olanlardan alışveriş yapın. Kaykay tahtalarını ise çevremde çok insan var kaykaycılar. Sevdikleri için de böyle kırılan deklerini falan dekore olması için getiriyorlar bana. Ben de asıyorum, hediye ediyorlar. Sağ olsunlar. Tabloları yine zaten aynı yerden, dediğim gibi işte camcıya gidip zaten söylediğiniz zaman adam size tablonun çerçevesinden tut camına kadar söylüyor zaten hangi renk istiyorsan, hangi desen istiyorsan o şekilde. Aynaları Letgo uygulamasından aldım. Yani normalde çok pahalı aynalar ama ben çok ucuz bir rakama aldım. Çok uygundu yani aldığım rakam. Bedava diyebilirim yani. Tabelayı bir abim tabelacıydı zamanında. Şu an tabela işi yapmıyor ama tabelacıydı. Dövme karşılığı tabela, onu da bedavaya aldım diyebilirim. Varsa tabelacı arkadaşlarınız oradan işte ne bileyim Pinterest'ten yine örnek görsellere baktım. Hani ona benzer ne yapılabilir? Bu şekilde hayal ettik. Ahşap görünümü vermeye çalıştık. Şöyle ışıklı. Ama böyle ışıksız kötü duruyor. Işığı açtığın zaman daha güzel böyle ahşap görünümünü alıyor. Şöyle bir raf aldım internetten. Zaten dekoratif ahşap raf yazdığın zaman internetten çıkar. Boyalarımı falan koydum üstüne. Öyle hani dükkan dolu dursun diye aldım bunu zaten. Bu da uygun fiyat. 50 lira, 70 lira falan. Şu an nerede taş çatlasın 100 lira falandır. İki tane Amerikan paleti aldım. Normal manav paletleri çok dandik olduğu için Amerikan paleti sağlam biraz daha, onlardan alın. Abim güzelce zımparaladı. Sonra vernik attı üzerine ahşap görünümü sağlasın diye. Altına da 4 tane tekerlek almış. Git gel yapabiliyor böyle. Kolayca. Mesela o altı tozlanıyor bunun. Ben bu şekilde itliyorum ileriye doğru. Altını temizliyorum. Sonra tekrardan çekiyorum. Hani tekerlekle yapmanız daha mantıklı olur. Daha güzel olur. 4 tane puf aldım.
Yani şu an zaten dükkanın dekorunu 3-5 bir şey daha yapacağım, değiştireceğim, pufları falan kaldırmayı düşünüyorum. Çünkü hani puflar ne bileyim havası hemen gidiyor. Sürekli sünger almak zorunda kalıyorsunuz. Hani pufların ömrünü söyleyeyim, ömrü bir sene en fazla. Hani bir seneden fazla kullanmayın. Ama hani böyle evinize, odanıza falan dekor olarak almak istiyorsanız da böyle bir iki tane alınabilir. Bunlar en büyük boyu galiba pufların. Hani orta veya küçük boylardan odanıza falan alırsanız güzel durabilir yani. O şekilde pufları da internet sitesinden alabilirsiniz. Masanın üstüne bir tane şeffaf naylon tarzında böyle cam görünümlü bir tane naylon aldım. Naylonun altına işte Pinterest uygulamasında görmüştüm. Görseller vardı böyle. Güzel görseller koyup masaya güzel bir görüntü vermişti. Ben de oradan bir alıntı yapıp bu şekilde yapmak istedim. Çalıştığım tarzda old school, new school tarzında çalıştığım dövmelerin fotoğraflarını, resimlerini koydum. İstanbul'a yarışmaya ziyarete gittiğimde de orada stickerlar falan vermişlerdi. Onları da altına yapıştırdım. O şekilde üstüne de bir tane böyle bilardo aldım. O da hani oynamak amaçlı değil, hani güzel görünüyor diye. Millet soruyor zaten, çok kişi sordu. Letgo'dan bulabilirsiniz. 100 lira falan yani alınıyor. O şekilde. TV ünitesini Letgo uygulamasından aldım. Uygun fiyatlı buldum. Hemen gittim aldım geldim. Altında zaten TV ünitesinin ses sistemi falan var. Bu işte alkol kutularının da arkadaşım barda çalışıyordu. O getiriyordu ara sıra. Ben de alıyordum. Dekoratif güzel duruyor diye o şekilde aldım. TV ünitesinin yanında bir tane lambader var. İnternet sitesinden aldım onu da. 70-100 lira civarı. Uygun fiyatlı güzel böyle tarz şeyler bulabilirsiniz. Jantlar var. Duvara asılı. Jantların ortasına ileride yazı gelecek. İleride dediğim hani 3-5 ay sonra zaten stüdyonun biraz biraz daha doldurmaya çalışacağım stüdyoyu. Güzel şeyler var kafamda. Oraya yazı gelir, perdeleri falan değiştirmeyi düşünüyorum. Ondan sonra bu pufları kaldırıp güzel bir koltuk takımı düşünüyorum. O şekilde. Çalışma alanım bu kadar. Şimdi de mutfak ve lavaboya bakalım. Minimal bir mutfağım var böyle. Mutfağın olması güzel bir avantaj. Şurada böyle bardaklarım falan var. Burada çay, kahve, işte ne bileyim. Burada da şekerdir, bilmem nedir. Tezgahımın altında klasik bayanların olduğu gibi temizlik malzemeleri. Başak Burcu'yum, temizimdir yani. Stüdyoma iyi bakarım. Temizlik malzemeleri, çöp kutusu falan. O tarz güzel şeyler. Burada da bir lavabom var böyle. Bu şekilde mutfak, lavabo, bir de içerisi var. O şekilde çalışıyoruz. Arkadaşlar stüdyoda tek çalışıyorum.
Tek çalıştığım için de düzenli YouTube videosu falan çekemiyorum. Kameraman da okuduğu için edit medit işleri aksıyor bazen. Olsun, zaman zaman YouTube videosu atmaya çalışıyorum. İnşallah YouTube'da da güzel bir kitleye ulaşırız. Bu şekilde benim stüdyomda böyle tek başıma bence güzel bir stüdyo idare ediyor beni. İleride inşallah daha da büyütürüz işleri. Güzel bir çalışanlarım olur. İnşallah Tarık Arı olarak ismimi Bursa'ya kazırım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.